Evet. Görüyor musunuz? Şu an gidiyor. Satılığa koyuyorum bugün. Normalde satmayı düşünmüyordum ama biliyorsunuz hayatımda birçok farklılıklar oldu. Değişiklikler oldu. Bunları zaten paylaşmaya başladım ve o söz verdiğim günden beri size motivasyon verecek, hayatınızda pozitif değişiklikler olacak şeyleri kendi hayatımdan kesitlerle size anlatacağımı söylemiştim. Bu videoda size aslında hayatımdaki 20 yılın, oyun oynadığım 20 yılın nasıl çöpe gittiğini, boşa harcadığımı göstereceğim, göstermek için çabalayacağım ve gerekli argümanları da kendi hayatımda olan, başıma gelen ve oyun oynamayı bıraktıktan sonraki değişiklikleri. 4 ay oldu dostlar, 4 aydır PlayStation'ı elime almadım. Biliyorsunuz parmağımda deforme olmuştu, ondan dolayı da oynayamıyordum. Bu da bir sebep oldu bana. Genel olarak büyük uyanış mı diyeyim artık, geniş perspektiften bakma diyeyim artık, ne derseniz deyin. Öncesi ve sonrası hakkında kendi değişikliklerimi anlatacağım bu videoda. Ve özellikle oyun endüstrisinin nereye gittiğini, oyun teknolojinin nereye doğru gittiğini, negatif yanlarını göstererek size aslında sizin de yapsanız bile oynamayın demiyorum. Oynayın ama mantık çerçevesinde bazı şeyleri sorgularak oynamanızı tavsiye edeceğim. Videomuza başlamadan önce burada sosyal medya hesaplarımı görebilirsiniz. Dilerseniz takip edebilir, destek olabilirsiniz. İsterseniz başlayalım. Teknoloji bağımlılığı dostlar. Bu beni çok kötü etkiledi. Yani bir diğer insanlar gibi bağımlı değilim. Hani oyun oynuyorum, yeni oyunlar çıksın, oynayayım, alayım bilmem ne falan. O bakımından gerçekten o haz vardı. Tüm bu kapitalizmin getirdiği hazlardan bir tanesi, bağımlılıklardan bir tanesi. Ama o bağımlılık yani bu şeye kadar girmedi. Yani günde 18 saatim, 10 saatim oyunu harcayayım. O kadar bağımlı olayım, büyüteyim ki yani sürekli cebimden para çıksın, para çıksın. Oradan çıkamayınca mesela depresyona gireyim. O kadar çok bağımlılık yoktu bende. Ama yani PlayStation oyunları çalışıyoruz, para da kazanıyoruz. Bir nevi motivasyon kaynağı olarak diyorduk ya yeni oyun çıkmış, şunu da deneyeyim, bunu da deneyeyim, bunu da deneyeyim. Hani hiç sorgulamadan bir bakıyorum yani her oyun 4, 5, 10, 15, 20 saatlik bir oynanış sunuyor. Bir de onun haricinde eğer online oynuyorsanız zaten daha da uzun sürelere çıkabiliyor yani. Çünkü sürekli update'ler geliyor, bilmem ne geliyor. Karakterini geliştiriyorsun. Daha ileri seviyede o kadar bağımlılık yapıyor ki kendini güçlendirmen lazım. Para harcıyorsun. Ondan sonra onu tutabilmek için daha da çok para harcıyorsun. Yani sistem böyle işliyor. Ben o tarafa gelmedim. O haddeye gelmedim. Hayatımda daha önce size anlattığım bazı şeyler oldu.
Beni şok veya travma etkisi yaratacak bazı şeyler meydana geldi hayatımda ve üst üste gelen şeylerden sonra artık maalesef ki insanoğlu belli şeyleri görmesi için belli bir travmatik veya diğer tarafı görmesi gerekiyor. Maalesef ki biz öyle bencil mi diyeyim artık, hani tecrübeye aç ne kadar başka biri dese de ya da örnekler olsa da kendimiz tecrübe etmeden bilemediğimizden dolayı bunları deneyimliyoruz ki ben kendim deneyimledim. Onun için ne kadar 30 yılımı ya da 20 yılımı çöpe atmış gibi göstersem de üzülmüyorum. Geçmiş geçmişte kaldı. Benim için bitti. Beynimi temizledim ve ben bu 30 yaşımdan sonraki ileriki yıllarıma bakıyorum dostlar. Sanki yeni bir çocuk gibi, ne yapacağını bilmeyen bir çocuk gibi o boşlukları farklı şeylerle dolduracağım. Yani çalışıyorum. Çok çalışıyorsun. Köle gibi, biliyorsunuz kölelik sisteminde nasıl çalıştınız. Yani 8-10 saatin geri bazen oluyor, tüm gününüzü harcıyorsunuz. Seyahatler oluyor. Ve eve dönüp mesela şey istiyorsun. Ha, yeni oyun almış. Oyunu bitireyim, bilmem ne yapayım falan. O hazzı doldurmaya çalışıyorsun. Bir de ödül mekanizması ne? O beyninizin ön korteksindeki o haz duygusu yaratıyor. Oyunlar genel olarak bende de öyleydi dostlar. Hani biliyorsunuz küçüklüğümüzde küçük şeyler bizi mutlu ederdi ve bilinçaltımızda hayal gücümüz o kadar yüksekti ki yani belli bir şeyleri hayal edebilmek ya da onları düşünebilmek için oyun oynamamıza gerek yoktu küçüklüğümüzde. Onu hayal ederdik. Elimize küçük bir taş aldığımızda bile o taşı neler neler yapardık yani. Ama şimdi bir de insan olgunlaşınca, gerçek hayatla yüzleşince ve bu fiziksel hayata daha çok bağlanınca gerçek hayatta bulamadığı bazı hazları, düşünceleri, o hayal gücü de yavaş yavaş ölüyor ya. Bu ölenler için diyorum. Bu ölenler arasında ben de vardım. Oyunları oynuyor, o karakterleri canlandırıyor, o karakterleri kontrol ediyor bir tanrıymışçasına. Bir şeyler başarma hissi, hazzı geliyor. Öldürme, savaş, bilmem ne. Yani farklı bir düşünce ama sanki o düşünce sanki o hissiyat aslında şu an hani geçmişle günümüze baktığımızda ve şu an kendime baktığımda ne kadar gereksizmiş diyorum ve ne kadar yıllarımı harcamışım boşu boşuna. Mesela eskiden şimdi oyunları aldığımda hiç düşünmezdim. Ama bunu da aynı yeni çıkmış bilmem ne hiç düşünmeden. Ama şu an baktığımda diyorum yani son 10 yılda mesela ilk çıkan oyunlar vardı. Atari'leri falan bilirsiniz. Yani bir oyunu 20 defa oynadı. Bu kadar güzeldi yani. Ama şu an oyun endüstrisi o kadar çok değer katmayı bıraktı ki yenilik yapmayı, senin hayatına değer katacak ya da farklı hissiyatlar verebilecek şeyleri de bıraktılar. Artık düşünsenize bir PlayStation atıyorum ki 2 birime ya da 20 birime satıyorlar. Bir oyunu alıyorsun 2 birime ya da 5 birime ya da 10 birime.
Yani 2-3 oyun alsan zaten PlayStation fiyatına geliyor. Örnek veriyorum yani ki oyunlar da o kadar çok pahalandı. Yani adamlar sana oyunu çalıştıracak malzemeyi satıyor ama bir oyunda o kadar pahalıya satıyor ki zaten 10 oyun oynasan onun ederini geçiyor. Yani bir nevi ilk başta seni bağımlı yapıp ondan sonra o bağımlılığını kullanıp ekstra ürünlerle senin cebindeki parayı almaya çalışıyor ki oyunlar da artık işin açıkçası hangi oyunu alırsanız alın fark etmiyor. Yaptığı motor, grafik her şey aynı. Ki insanlar tartışıyor, ne bileyim şu oyun olmuş, ne kadar gerçekçi olmuş. Dostlar gözünüzü açın, dokunun, hissedin, doğaya gidin. Gerçekliği televizyonda görmeniz ya da PlayStation 5'te görmeniz hiçbir şey değiştirmiyor. Sizin gözünüz var. Gidin dışarı, gerçek hayat orada. Gerçek 3 boyutlu fiziksel hayat orada. Gerçeği orada hissedebilirsiniz ama sistem sizi öyle bir köleleştirmiş ki kendi beynimizin hapsi olmuşuz ki o hapisten çıkabilmek için biz zannediyoruz ki orada tüm tutkularımız, hazlarımızı bulabileceğiz. Hayır. Beyin o kadar büyük bir şey ki bakış açınızı geliştirin dostlar, genişletin. Emin olun kendi beyninizdeki kendi hazlarınızın, kendi korkularınızın hapsinden çıkarsanız özgürleştiğinizi hissedeceksiniz. Ben şu an oynamıyorum ya, 4 ayımı o kadar farklı şeylere ayırdım ki şu an zaman yetmiyor bana. Ne yapıyorsun diyeceksin de şu an çalışmıyorum da biliyorsunuz, aldığım kararları da sizlerle paylaşmıştım. Ya dışarı çıkıyorum, yürüyorum, meditasyon yapıyorum günde yarım saat, bir saat. Yakında inşallah göreceksiniz size. Köpek de almayı düşünüyorum, onlarla ilgileneceğim. Ev, yemek yapıyorum, tatlar yapıyorum. Yani o kadar çok yapılacak şeyler var ki sizler için içerikler üretiyorum. Kendimi geliştiriyorum, kitap okuyorum. Ya da atıyorum ki eğer siz oyun oynamak istiyorsanız illa hazzınızı ya da görsel ya da düşüncelerinizi hızlandıracak, hani pozitif yönde etkileri de var tabii ki de ama o tarafa yönleneceğinize, bu da benim düşüncem. Kendi yaratıcılığınızı kendiniz bildiğiniz pratikle gerçekten dokunarak yapabileceğiniz oyunlarla onları gerçekleştirmeye, kendinizi geliştirmeye çalışın. Kendi hayatımı oyunda bulmak yerine o hayatımı, kendi hayatımı oyun yapmaya karar verdim dostlar. Yani kendi hayatım, gerçek hayatta o ekranda gördüğünüz şeyleri kendi içerimde, kendi iç ruhsal bedenimde geliştirerek ona erişmeye çalışacağım. Hayattaki gayem artık bu. Ne istediğimi biliyorum. Hayatta bakın her şeyi yapın ama ne para ne bir şey harcadığınız zamanı geri getirmiyor. Ve kesinlikle eğer siz bunun farkına varırsanız emin olun, bırakın hani teknoloji, telefon, her şey elinize bile almayacaksınız. Zaman o kadar değerli ki, o kadar çok şeyi biz çöpe atıyoruz ki zamanı boş harcayarak. Aslında onun haricinde o kadar değerli şeyler yapabiliriz ki. Bu PlayStation kötü demiyorum. PlayStation'da bir bilgisayar tipi. Eğer düzgün kullanıyorsan, sorgulayarak kullanıyorsan, nedensellik ilkesine bağlı kalarak gerçekten mantıklı Sorular sorarak sana değer katacak, seni geliştirecek şeyler yapıyorsan mutlaka kullan. Bunun içerisinde bazı uygulamalarla var, indirebilirsin, ne bileyim bazı şeyleri izleyebilirsin, YouTube var bilmem ne, sadece PlayStation oyun olarak düşünmeyin. Bildiğiniz bilgisayar kullanabilirsiniz ama eğer yani belki bu PlayStation sizin düşünme hızınızı geliştiriyor ama bir yandan da sorgulama, hayatı sorgulama, bir şeyleri sorgulama yeteneğinizi yüzeyselleştiriyor dostlar. Ve bu insanları daha çok depresyona sokabiliyor. O şeye bağımlılığa dönüşüyor ve gerek kendiniz, gerek etrafınızdaki kişilerle iletişim olsun ya da interaktif ilişkileri yavaş yavaş kesme noktasına doğru gidebiliyor. Bu bağımlılık sigara için de aynıdır, telefon için de aynıdır, oyun için de aynıdır dostlar. Hiçbir şey farklı değil. Sonuçta bir maddeye, bir şeye bağımlılık bu. Ve bunu gerçekten farkına varıp yapıyorsanız bile hani sorgulayarak yapmanız en mantıklısı olacaktır. Ha ben niye kesiyorum derseniz hani oyun oynamayacağım mı? Oynamayacağım dostlar. Niye ben boşuna para vereyim ki o kadar? Şimdi düşünüyorum yani çok büyük paralarmış. Ve harcadığım zamanı baktığımda aslında bana bir şey veriyor mu? Bir şey katıyor mu? Hayır, katmıyor. Onun farkına vardım. Yani istediğim hayatı oyunda bulacağıma, oyunda istediğim hayatı kendi hayatımda gerçekleştirmeye karar verdim. Oyunda başarıyı, o hayal gücümüzü onları arıyoruz. Yani belki gerçek hayat yapamayacağımız şeyler öyle hazlar veriyor ki inanamazsınız yani. Ki oyun endüstrisi de zaten bunu geliştiren insanlar da bizim beynimizin nasıl çalıştığını çok iyi bildiklerinden dolayı o hazzı vermeye çalışıyorlar. Ve öyle bir bağımlılık yapıyor ki gerçek hayat doyumsuz oluyorsunuz. O hazzı sadece zannediyorsun ki oyun oynayarak alabilirim ama aslında değil dostlar. Gerçek hayatta da alabilirsiniz. İçsel, kendi benliğinizi geliştirerek yapabilirsiniz bunları. Bana göre belki hayal gücü, belki insanlar diyebilir ki oyun hayal gücünü geliştiriyor bilmem ne falan da. Dostlar bu benim kendi şahsi düşüncem. Hayal gücüm gerçek hayata başladığımda, çalışmaya başladığımda bu yani biliyorsunuz kölelik sistemi, çalış, iş, standart rutin yani bu Matrix'te herkesin yaptığı her şey neyse ben de aynısını yapıyordum yani. Teknoloji, sosyal medya falan hızlı tüketim artık o kadar yoruldum ki yani hiçbir şeye vaktim olmuyordu yani. Hani cidden hani hayal kurmayı bile gözüm kapattığımda hani bir şeyler yapma isteği bile hani baktığımda yoktu ya, gelmiyordu gözüm kapattığımda. O küçüklüğümdeki o düşünceler, hayal kurma yetenekleri falan hani yok, bitti. Çok acı değil mi? Ben şimdi onları geri getirmeye çalışıyorum. Yani oyunlarda yetmiyorsun ki. Yani Rekabet arttı, PlayStation vardı, Atari vardı, ne bileyim bir Nintendo'su çıktı, Xbox'u çıktı, bilmem nesi çıktı. Rekabet üstü, eskiden mesela çok iyi oyunlar yapılırdı, iyi paralar harcanırdı. Şimdi sırf senin cebindeki parayı almak için insanlar ya da şirketler saçma sapan sırf tutmuş oyunları bilerek yap. Aynı şey aslında farklı senaryolarla bilmem ne yaparak sırf senin cebindeki parayı almak için bildiğin seni aldatmaya çalışıyor dostlar ve buna aslında aldanmamamız gerekiyor ve ben bunun farkına vardığım için ve özellikle belki hani dalga geçebilirsiniz, ben 30 yaşımda farkına vardım. Ben belki benden daha zeki, daha gözü açık yeni jenerasyonda kişiler de olacaktır ama gene ben şükrediyorum ki 30 yaşıma değil de hani 40-50 yaşımda olabilirdim. Onun için gene geç olmadan fark ettiğim için çok memnunum. Yani oyun alıyorsun, PlayStation alıyorsun 4'ü, sonra Slim'i çıkıyor, Slim bitiyor, 5'i çıkıyor, 5'i bitecek, Slim'i çıkacak bilmem ne. Yani oyunlar da çünkü beklentiler arttığından dolayı o haz duygusundan da teknoloji gelişiyor, ondan dolayı yani oyunlar daha da pahalılaşacak. Biliyorsunuz enflasyon bilmem ne, üretimde problemler var. Sonra PlayStation'ın yenisi çıkacak, bilmem nesi çıkacak, hard diski bunun bozulma ihtimali var bilmem ne. Yani aklınıza gelebilecek öyle handikaplar var ki yani bunun sonu yok ve sürekli cebinden para çıkıyor. Ve sırf artık belli bir noktaya geliyorsun ki o bağımlılıkta artık sen oyun senin için değil, sen oyun için varsın noktasına geliyor. Onun için size tavsiyem, ne yaparsanız yapın hayatta sorgulamayı yüzeyselleştirmekten çıkartın. Derinsel sorgulamayı hayatınıza geri getirin. Çünkü bu tarz şeyler, bağımlılıklar her şey için geçerli. Sorgulama yeteneğinizi azaltıyor dostlar. Ve mesela diyebilirsiniz bundan sonra ne yapacağım? Eğer bundan sonra ne yapacağım diye soruyorsanız bundan sonra yapabileceğiniz o kadar güzel şeyler var ki. Mesela illa oyun oynamayı çok seviyorsanız hani illa hani Lego Mego tarzı falan değil de mesela küçükken hatırlıyor musunuz? Yaratıcılığımızı geliştirecek böyle ne bileyim iskeletler, evler, patatesten elektrik bilmem neler yapardık ya da maket yapabilirsin, kendin boyayabilirsin, el işçiliği yani bir şeyler yani gerçek hayatta tutabileceğin ve gerçekten yaratıcılığını geliştirecek, gerçekten onu hissedebileceğin ve gerçekten iç beynine etki edebilecek şeyleri kendine alıştırman ve onlardan haz duyman emin ol daha yararlı olacak ve emin ol gerçek hayatta oynadığın oyunlar ya da bir şey, gerçekte yarattığın bir şey hem sana yetenek kazandıracak hem de o haz emin olun bilgisayar ya da televizyon başında geçirdiğiniz hazdan 1000 kat daha fazla olacak. Yani aslında etrafımızda o kadar çok şeyler var ki. Yani belki hani bilmiyorum Z jenerasyonu bilirim ama bizim yani ben 30 yaşında olan biri olarak eğer benim yaşımdaki kişiler izliyorsa bunu, misketleri bilirsiniz, taşlar vardı. Yani bir tane oyuncağımız vardı. O bir tane oyuncakla emin olun benim 5 yılım geçti ya. Ve şu an insanoğlu o kadar yeni jenerasyon o kadar doyumsuz büyüyor ki onları yadırganıp bundan dolayı değil. Çünkü her şey o kadar fazla ki, her şey o kadar hızlı ve hızlı tüketme isteği var ki. Çünkü sistem, Matrix onu yönetiyor özellikle herkese. Doyumsuz oluyor insan. Çünkü yenisi çıkıyor bilmem ne, her şeyi yakalamalısın bilmem ne derken hiç sorgulamıyorsun ve robot insan haline dönüyorsun. Onun için dostlar mutluyum.
Hayatımda hissetmediğim ne para ne bir şey, hiçbir şeyin vermediği şu haz, mutluluk, bu joyfulness dediğimiz var ya, kalbimdeki o pıt pıt atma şeyi. O kadar şu an hayatımda geldi ve ne zaman ne oldu biliyor musunuz? Hayatımda beni çevreleyen, beni küçük insan yapan, egomu büyüten her şeyden uzaklaştım ve basit, minimalist bir hayatı seçtim. Ve emin olun ne dışarıda duran BMW, ne ev, ne bilmem ne, ne para, hiçbir şey o hazzı vermiyor. Onlardan da kurtuluyorum yakında inşallah gelecek. Şu an evi satma prosedürüne başlıyoruz. Onunla ilgili uzun bir video çekiyorum şu an, yani yaklaşık 1-2 aylık bir video olacak. Onu paylaşacağım sonra. Arabayı da satınca da göstereceğim artık Türkiye serüvenlerinde. Görürsünüz dostlar taşındığımızda. Çok teşekkür ediyorum. Umarım sizin hayatınıza biraz etki edebilecek bilgiler verebilmişimdir. Buradaki amacım herkese ulaşmak değil ve bunu çoğu kişinin anlamayacağına eminim. Ama umarım bir gün o kafanız açıldığında, beni anladığınızda gelir bu videoyu izlersiniz, evet dersiniz yani. Çok teşekkürler videomuzu izlediğiniz için. Eğer destek olmak veya takip etmek isterseniz takip edebilirsiniz, destek olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki videolarda görüşürüz dostlar. Hoşça kalın.